Merhaba arkadaşlar, size çok çarpıcı bir şeyden bahsedeceğim. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından beşinci sınıf öğrencilerin önerdiği bir kitap var. Masal Masal İçinde. Yazar Ahmet Ümit, yayın Yapı Kredi Yayınları. Kitabımızı görüyorsunuz. Kitabımız beşinci sınıf öğrencileri için düzenlenmiş. Kitapta masalsı diye yazılmış gibi görünse de içinde bir bölüm beni gerçekten çok şaşırttı. Ve şunu açıkça söyleyeyim. Bu içerik beşinci sınıf öğrencilerin için kesinlikle uygun değil. İçerikteki şaşırtıcı gelen e, paragraf okuyorum size, hikaye okuyorum. Titreyen ellerimle usulca yorganı kaldırdım. Keşke kaldırmasaymışım. O anda dünyalar başıma yıkıldı. Karımın yanında gencecik bir adam yatıyordu. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Böyle bir şey aklım ucundan bile geçirmemiştim. Ben evimin özlemiyle yanıp tutuşurken karım demek başka birini bulmuştu. Şaşkınlığım kısa sürede öfkeye dönüştü ve elime ne geçse üzerine yürüdüm. Tam başucuna varmıştım ki gözlerini açtı. Ayın aydınlığıyla gözlerindeki heyecanı, şaşkınlığı görebiliyordum. Ben sarıyla işaretledim zaten. Masal masal içerisinde. Ee, bahsi geçen konu kırk sekiz ve kırk dokuzuncu sayfalarda. Yani şimdi biz beşinci sınıf öğrencisine böyle bir duygusal travmayı mı okutacağız? Ev, aile, sevgi kavramları çocuk kafasında nasıl şekillendirmesini bekliyoruz. Ben yazarın kalemine bir şey demiyorum. O ayrı bir konu. Ama bu kitabın hedef kitlesi küçük yaş grubu olmamalı. Bu konuda yetkililerin bir daha düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğitimde çocuklarımızın gelişimi her şeyden önemlidir. Eğer sen de bu konuda benim gibi düşünüyorsan videoyu paylaşmayı ve sesimizi duyurmamıza destek olmayı unutma. Teşekkür ederim.